Arkadaşlar merhabalar. Bugün biraz soruyu atmak için geç kaldık. Ee, ama gün bitmeden sorumuzu e, atmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bugün karşınızda bir dalga sorusuyla beraberiz. Su dalgası sorusu. Çok karıştırdığınız bir e, soru tarzı. Özellikle hani e, özellikle şundan kaynaklı. Hani dikkat etmeniz gereken kısım şu. Bakın kaynak burada. Ve burada oluşturduğunuz dalgaların birinci dalgası arkadaşlar burada oluşacak. Bu senin ikinci dalga diye tabir edeceğin dalga sayın olacak. Tamam mıdır? Yani kaynaktan uzaklaşan dalgalar senin ilk oluşturduğun dalgalardır. Tamam mıdır? Hani bu anlamda hani birinci dalga hangisi, ikinci dalga hangisi ya da son dalga hangisi şeklinde sorular çokça geliyor. En azından bunu bu şekilde halletmeye özen gösterelim. E bunun dışında bir dalga leğeninde dalgayı, dalgayı ürettikten sonra dalga farklı derinliklerde farklı hızlarla gidecek. E biz şunu biliyoruz, derinlik ile hızın doğru orantılı, hızın ise arkadaşlar dalga boyu ile doğru orantılı olduğunu biliyorum. E burada hani birinci ve ikinci dalga hani e, arasında en uzak mesafeye sahip olan yerde en derin bölge diyebiliriz. E madem öyle arkadaşlar, burada en derin bölgemiz kim olacak o zaman? Hani L bölgesi. Yani burada en derin bölge bir nolu bölge. Sonra hani e, orta derinlikte daha az derin olan bölge neresi? üç üç nolu bölge. Ve en sığ bölgemiz, yani birinci dalganın en yavaş ilerlediği yer ise iki nolu bölge olacak demektir. E, bu durumda sıralama iki üç bir şeklinde Adana olarak gelmiş olacaktır. Su dalgalarına dikkat edin arkadaşlar. Çok basittir. Hani derinlikle hızın, hızla dalga boyunun doğru orantılı olduğunu söyleriz çoğu zaman. Ama burada özellikle şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Hani hız eşittir dalga boyu çarpı frekans dediğinde kaynak sabit düşünerek bu soruyu çözdük. Hani ama bazen hani derinlik sabittir diye altını çizerek söylüyorsa o zaman frekans değiştiğini lütfen unutmayın, tamam mı? Bu soru için cevabımız arkadaşlar Adana olarak gelmiş olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hani e, bugünlük iyi akşamlar diliyorum.